Almanya ve İngiltere niye bizden zengin? Şimdi anladınız mı diye sorsak, değil mi topluma, vatandaşa ya da anlamayanlara ya da iktidar kanadındakilere, AK Parti seçmeni kime sorarsak soralım. Herhalde bu örnek gerçekçi örnekler olabilir.
Bana sor.
Buyurun sizle başlayalım.
Yani tabii ki bizden zengin ama Sayın Özhaseki'den daha zengin değil Almanya.
Turgut Altınok'tan daha zengin olabilir mi?
Yani daha zengin değil. Değil. Sanmıyorum.
Hı.
Yani dolayısıyla eğer zenginlikte yani Almanya kimden daha çok zengin diye soruyorsan mesela Taşdelen'den daha zengin Almanya. Ramazan Akgün'den tabii tabii biz hepsi ya onlar bizle aynı ayarda.
Merkel, Boris Johnson.
Ama yani devlet olarak düşündüğün zaman yani toplam Alman bürokrasisi sanırım kaç 12 bin araç mıydı? Yani internette var meraklarına. Yani bizim kamuda kullandığımız makam araçlarının %10'u kadar Almanya hükümetinin kullandığı veyahut da işte belediyelerle beraber bizim mesela atıyorum bizde 10 binse onlar 2000 tane kullanıyorlar gibi bir sayı söz konusu. Üstelik de <laughs> Mercedes'in, BMW'nin yani markada vermeyelim şimdi RTÜK kurulları içerisinde ama yani önemli markaların, dünya markalarının sahibi olan Almanya öyle yani Sayın Özhaseki'den daha zengin değil, öyle anlıyoruz.
Vermeyelim, evet.
Yani hayırlı olsun. Bir de belki evine tapuyu almaya gitmiştir. Yani tapu kadastro uçağıyla gittiğine göre.
Belki işle ilgili bir şey için gitmiş olabilir.
Tabii belki tapuya ihtiyacı vardır.
Olabilir.
Kayseri'dedir, evindedir tapu. Tapuyu almak için neyle gidersiniz? Tapu kadastro uçağıyla gidersiniz gibi bir şey çıkıyor.